Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte Redmi Note 11 Pro Plus'ın PUBG testini yapacağız ve aynı zamanda pil performansını da test edeceğiz. Bu cihazda MediaTek'in Dimensity 920 işlemcisi bulunuyor. Orta segment için gayet güçlü bir işlemci diyebiliriz ve elimdeki bu modelde 8 GB RAM ve 256 GB'lık depolama alanının bulunduğunu da söyleyeyim ve UFS 2.2 teknolojisinde cihazımıza konumlandırıldığını söyleyeyim. Testimize geçmeden önce alt taraftan videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İsterseniz hemen cihazımızın testiyle sizi baş başa bırakayım.
Dostlar, gördüğünüz gibi oyuna başlamadan önce %23'lük bir pilimiz bulunuyor. 30 dakikalık PUBG sonrasında pilimiz ne kadar tükenmiş, nasıl bir performans aldık, bunları birlikte deneyimleyeceğiz. Game Turbo ile birlikte PUBG Mobile'e girdiğimiz zaman akıcı grafiklerde 60 FPS desteğini rahatlıkla alabiliyoruz. Dengeli grafiklerde de 45'e düşüyor ve HD, HDR grafiklerde de yine 45 FPS alabiliyoruz. Yani Ultra HD haricinde tüm grafik ayarlarında Note 11 Pro Plus destekliyor diyebiliriz. Ama biz burada testleri yaparken akıcı ve 60 FPS grafik ayarını seçeceğiz. Çünkü genelde en ideal ayar bu diyebilirim. Hem akıcılığı test etme açısından hem de genel performansta cihazı daha zorlamak için ideal bir seçenek. İlk izlenimde gördüğünüz gibi kesinlikle bir FPS düşüşü yaşamıyoruz. Resmen oyun yağ gibi akıyor diyebilirim. Tabii ki burada Note 11 Pro Plus'ın 120 Hz ekranının bize çok bir faydası yok. Sadece 240 Hz'lik dokunma hassasiyeti bize tepkisellik açısından güzel bir deneyim verebiliyor. 120 Hz neden faydası yok derseniz de burada 90 FPS, 120 FPS gibi değerleri alamadığımız için 60 FPS'te yani 60 Hz'miş gibi oynadığımızı belirteyim. Ama yine de bu fiyat bandında 60 FPS veremeyen pek çok cihaz bulunuyor. Note 11 Pro Plus gerçekten ayrıcalıklı. Şimdi isterseniz sizi oynanışla güzel bir müzik eşliğinde baş başa bırakayım. Yine ara ara yorumları yapacağım.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Tam oyunumuzun ortasında, yani 15 dakikalık PUBG sonrasında pilimizde %4'lük bir kayıp söz konusu. Sıcaklık olarak da açıkçası beni gerçekten şaşırtıyor diyebilirim. Kameraların hafif altında biraz ısınma mevcut ancak gerçekten düşük bir ısınmadan bahsediyorum. Kasanın tamamına yayılmış bir sıcaklık değil ve oyun oynarken de bunu hissedemediğimi belirteyim. Şimdi testimize devam edelim.
We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
Dostlar, videoyu çok uzun tutmamak adına sahneleri ara ara kesiyorum ama yaklaşık 25 dakikadan beri aralıksız PUBG oynuyoruz. Bataryamızda %2'lik bir kaybın daha yaşandığını belirteyim. Sıcaklıktan bahsedersem de cihazımızdaki ısınma biraz daha arttı diyebilirim ama yine de rahatsız edecek seviyede değil. 25 dakikalık PUBG oynamak gerçekten işlemciyi ciddi manada yoran bir işlem. Yani dostlar, Note 11 Pro Plus ısınma konusunda sıcaklık oranı olarak gerçekten iyi gidiyor. Oyun içindeki stabilite ve genel deneyim açısından da gerçekten gayet keyifli bir deneyim verdiğini söyleyebilirim. Şu ana kadar en ufak bir FPS düşüşüyle karşılaşmadım.
down from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Evet dostlar, oyunu bitirip nihayet birinci olabildiğimize göre artık son yorumlara gelelim. 30 dakikalık PUBG sonrasında pilimiz %23 seviyesinden gördüğünüz gibi %15'e kadar geriledi. Bence %8'lik pil düşüşü 30 dakikalık bir oyun sonrasında gayet kabul edilebilir. Açıkçası Redmi Note 11 Pro Plus yakın zamanda incelediğimiz global versiyona göre çok daha başarılı diyebilirim. Vermiş olduğu performans olsun, batarya verimliliği olsun kesinlikle sizi memnun edecektir. Kasa yapısı olarak da gerçekten ele oturan bir tasarımının olduğu için Note 11 Pro Plus oyuncular için de gayet iyi bir tasarıma sahip diyebilirim. Açıkçası şunu da belirtmeden geçmeyelim. 30 dakikalık PUBG sonrasında kılıfsız bir şekilde oynamama rağmen kollarıma bir ağırlık çökmeye başladı. Çünkü bu cihaz gerçekten ağır bir yapıya sahip. Peki sizler Note 11 Pro Plus'ın oyun performansı ve batarya performansı hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu cihazın uzun kullanım testini de geçen ay yayınlamıştım. Onu da izlemek isterseniz kartlar kısmına bırakacağım. Ve bu tarz videolardan haberdar olmak ve bana destek vermek için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.